Merhaba değerli İpek Böceği takipçileri. Ben veteriner hekim Melih Kerem Arslan. İpek Böceği Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere ipek böceklerini ve yumurtasını nereden, nasıl ücretsiz bir şekilde temin edebilirsiniz onu anlatacağım. İpek böceği yetiştiricisi olabilmenin şartları var mı? Ben de ipek böceği besleyebilir miyim? Nereden başlanmalı gibi soruları merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Öncelikle ülkemizde ipek böceği ve yumurtasının dağıtımı noktasında yetkili tek resmi kurum Kozabirlik'tir arkadaşlar. Ve bu dağıtımı ücretsiz bir şekilde gerçekleştirmektedir. Bunun dışında yabancı kaynaklardan temin edilen veya satışı yapılan ipek böceği yumurtalarına itibar etmeyiniz. Bu durumun temel sebebi mevcut genetik kaynakların korunması, tür içi akrabalı yetiştirmenin önüne geçilmesi ve buna bağlı olarak ortaya çıkabilecek kalıtsal hastalıkların, risklerin en aza indirilmesidir. Bununla birlikte arkadaşlar, Kozabirlik her yıl alınan taleplerin değerlendirilmesi sonucunda ücretsiz olacak şekilde yumurtaları, ipek böceklerini üreticilere ulaştırmaktadır. Ülkemizde Bursa, Bilecik, Adapazarı, Sarıcakaya ve Alanya olmak üzere beş kooperatif bulunmaktadır. Her biri kendi bölgelerindeki üreticilere hizmet vermektedir. Kozabirlik ise bu kooperatiflerin birleşiminden oluşan bir kooperatif birliğidir. Şimdi de sizlere Kozabirlik'e nasıl başvurabilirsiniz ve kimler ücretsiz ipek böceği yumurtası alabilir onun hakkında konuşalım. Az önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar, bulunduğunuz il hangi kooperatife bağlı ise o kooperatife dilekçeyle başvurabilirsiniz. Veyahut Kozabirlik'in sayfasından ilgili kooperatifin telefon numarasını arayarak müracaat edebilirsiniz. Bunun dışında yine bulunduğunuz il ilçedeki müdürlüklere, il tarıma, ilçe tarıma dilekçe için gidebilirsiniz. Onlar da size yardımcı olacaklardır. Ülkemizde yetiştiricilik sezonu Nisan on beş ile Haziran on beş arasında gerçekleşiyor. Bu iklime ve bölgelere göre birkaç hafta farklılık gösterebilir. Asıl sebep ise dut yaprağının besin değerinin bu dönemde yüksek olması ve ipek böceklerinin taze ve günlük yaprağa olan ihtiyacı. Bununla birlikte eğer siz de ipek böceği yetiştirmek istiyorsanız Nisan ayı içerisinde başvurularınızı gerçekleştirmelisiniz. Peki Kozabirlik'ten ücretsiz ipek böceği yumurtası alabilmenin ve ipek böcekçiliği yapabilmenin şartları nelerdir diye soracak olursanız, tabii ki de dut yaprağı ve yetiştiricilik için kapalı bir alan diyebilirim. Öncelikle biraz geçmişe, birkaç yüzyıl öncesine gidelim.
O dönemlerde Anadolu'nun neredeyse tamamı ipek böcekçiliği için uygundu. Neden mi? Bununla ilgili kayıtlar, belgeler mevcut. Ama ben size bunu yalnızca yazılı kaynaklardan değil, gözlemlediğim bir noktadan da aktarmak istiyorum. Geçmişte su hayatın tam merkezindeydi ve bugünkü gibi musluklardan akmıyordu. İnsanlar ihtiyaçlarını çeşmelerden, gözelerden, pınarlardan karşılarlardı. Her köyün, her mahallenin başında bir çeşme olurdu. Ama ilginçtir ki bu çeşmeler yalnızca bir su kaynağı değil, aynı zamanda insanların bir araya geldiği, dinlendiği ve sohbet ettiği yaşam alanlarıydı. Yolculuk edenler burada soluklanır, yorgunluklarını atar, bazen de gölgesinde birkaç saat dinlenirdi. Ve eğer dikkat ederseniz eskiler bu su kaynaklarının çeşmelerinin başına mutlaka bir ağaç dikerlerdi. İşte burada özellikle dut ağacı dikkatimi çekmiştir. Dedelerimiz bu ağaçların altında soluklanır, dutun meyvesinden yiyerek tatlı ve şeker ihtiyaçlarını giderirdi. Çeşmenin yanı başında ise kimi zaman bir çınar, kimi zaman da bir söğüt yükselirdi. Serinlik veren, gölge yapan, insanı dinlendiren. İşte bu küçük ama anlamlı ayrıntı bize önemli bir şey söylüyor. Dut ağacı Anadolu'nun dört bir yanında yetişiyordu ve dut ağacı varsa ipek böcekçiliği de vardı. Çünkü ipek böceğinin tek besin kaynağı dut yaprağıdır arkadaşlar. Aynı zamanda dut ağacının suyu ne kadar sevdiğini de buradan anlayabilirsiniz. Yani öncelikle ipek böcekçiliği yapacak birisinin en önemli ama vazgeçilmez gerekliliği dut kaynağıdır. Kozabirlik'le iletişime geçtiğiniz zaman size sorulacak ilk soru ne kadar dut ağacına sahip olduğunuzdur arkadaşlar. İkinci soru ise ipek böceklerini beslemek için kapalı bir alanınız var mı? Şimdi burada söz ettiğim şey üretici olmak isteyen kişilerin karşılaması gereken gereklilikler. Çünkü Kozabirlik bu koşulları sağlayan üreticilere ilk yıl için bir kutu, yani tamı tamına yirmi bin adet böcek teslim ediyor. Peki bu bir kutu yani yirmi bin tane böceğe bakabilmenin gereksinimi nedir? Az önce de söylediğim gibi bu bir kutu böceğe bakabilmek için yeterli dut yaprağına ve kapalı bir alana ihtiyacınız var. Dut yaprağı bir kutu ipek böceğinin ihtiyacı miktar olarak ortalama beş on büyük ağaçtır diyebiliriz. Ama ağaçlarınız küçükse bu sayı elli ağaca kadar çıkabilir. Bunun matematiği nasıl olur derseniz bir kutu ipek böceği büyüyüp koza olana kadar ortalama beş yüz kilogram dut yaprağı tüketiyor. Size bir kutu yetiştirmek için gerekli ağaç sayısı ve büyüklüğü beş yüz kilogram yaprak hedefine ulaşmak için her üreticide farklılık gösterecektir. Örnek veriyorum, ağaçlarınız ortalama otuz kilogram yaprak veriyorsa on altı on yedi ağaç, kırk kilogram yaprak veriyorsa on iki on üç ağaç ile bir kutu ipek böceği bakabilirsiniz.
Ama eğer on kilogram yaprak veriyorsa az önce de söylediğim gibi bunu elli ağaç kadar düşünebilirsiniz. Kapalı alana geçecek olursak bir kutu ipek böceği için ortalama yirmi yirmi beş metrekare bir kapalı alana ihtiyacımız var. Bu alanı oluşturmak için dilerseniz bu büyüklükte bir yeriniz yoksa raf sisteminden yararlanabilir ve bu sayede daha az bir alanda yerden tasarruf ederek aynı metrekareye ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu kapalı alan içerisinde istenilen belirli bir iklimlendirme, ısı, sıcaklık ve nem ayarı da söz konusu olacak. Genellikle iklim şartları mevsime göre uygun gitse de istenilen sıcaklık değerleri gün içerisinde yirmi iki derecenin altına inmemeli ve otuz derecenin de üstüne çıkmamalıdır. Nem oranı ise yüzdesel olarak altmış ila seksen şeklinde ayarlanmalıdır. İpek böcekleri Kozabirlik tarafından sizlere yumurta şeklinde veya yumurtadan çıkmış larvalar şeklinde teslim edilecektir. Bir kutu ipek böceği on ila on iki gram ipek kelebeğinin yani ipek güvesinin yumurtası da denk geliyor aslında. on iki gram ipek böceği yumurtası da arkadaşlar az önce de ifade ettiğim gibi ortalama yirmi bin adet yumurtaya tekabül ediyor. Besleme dönemi sonunda ipek böceklerinin her birini sağlıklı bir şekilde koza ördürtebilirseniz yirmi bin adet ipek kozası elde etmiş oluyorsunuz. Bir ipek kozasının ağırlığı da ortalama bir ila iki buçuk gram kadar gelmektedir. Bu da günün sonunda sezonda bir kutu ipek böceği besleyerek yani yirmi bin larva veya tırtıl demek oluyor. otuz ila elli kilogram arasında bir yaş koza elde edebilirsiniz demektir. Tabi daha fazla dut yaprağı ve yetiştirme alanına sahipsiniz, bakabileceğiniz kutu sayısı da bu oranla artış gösterecektir. Özetle bir kutu ipek böceği beslemek isteyen bir kişinin yeterli dut yaprağına ve uygun kapalı alana sahip olması gerekir. Bu videoda sizlere ücretsiz ipek böceği ve yumurtasını nasıl ve nereden alabileceğinizi anlatmış oldum. Bu ve bunun gibi video içerikleri için kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videoda sizlere bir kutu ipek böceğinden ne kadar kazanç elde edilir onu anlatacağım. Eğer siz de bilgiye değer veren, doğayla bilimin buluşmasını keşfetmek isteyen ve üretimin geleceğini görmek isteyen biriyseniz bu kanal tam size göre arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte bu kadim mirası yeniden canlandıralım. Bilgiyle yoğuralım, emekle büyüyelim ve üretimle geleceğe iz bırakalım.